Oh çok şükür. Nasıl, iyi mi?
Şşş, uyuyor.
Sessiz ol, uyuyor.
İyi, korkma ablası. Yatağına yatırır mısın Meleği?
Hı hı. Mehmet, bir yorgun kahvesi içelim mi? Ha?
Kahve gibisi yok derim.
Al bakalım, afiyet olsun. Vallahi kahveyi sonuna kadar hak ettin.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir daha böyle bir gece yaşamayız.
Üf, İnşallah. Hiç bitmeyecek sandım.
Aa, Pınar'lara haber verecektik, ölmüşlerdir mi?
Otur otur. Ben çoktan aradım bile.
İyi yapmışsın. Bugünkü toplantıyı da kaçırdım. Ayıp oldu adamlara ya. Nereden bilecektim ki Melek'in hasta olacağını?
Hayatım olsun, kızımız iyi olsun da kaçan toplantı olsun. Hallederiz toplantıyı. Hatta sen bugün işe gelme.
Vallahi çok iyi olur Mehmet. Melek'le ilgilenirim. İyi o zaman toplantıyı da yarın sabah ertelerim.
Tamam. Yarın şu avukat işini de halledelim.
Tamam edelim.